Merhaba arkadaşlar. Bugün de Marvel Şampiyonlar Turnuvası oynuyoruz. Önceki videomda bana Traldor'u çıkmıştı. Bilmiş olduğunuz gibi. O videomda seçimi çıkmamış. Şimdi bana yeni bir 3 yıldızlı çıktı ama o 3 yıldızlıyı tanıtmadan önce kimleri alsam kimleri alsam diye düşünüyorum. Tuat. Bununla hiç oynamadım ha sizin gözünüzün önünde. Hiç oynamadım diye hatırlıyorum bununla. Sonra kim var kim var? Sonra Darnage. Bir de şey var, Traldurut. Ha, o iyileşmedeymiş. O zaman biz de iç savaş muhabirini alalım. Haydi arkadaşlar bir maç verelim. Bu arada siz de ne yapıyorsunuz? Beğenileri atmayı, like'ları patlatmayı ve en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Haydi şimdi videomuza geçelim. İlk maçta dedim. İlk maçta Toad Diablo'ya taşıyor. Tut sen şunu. Şunları da yapıştırayım. Oo, sen al şunu. Şunu da bir al, tamam mı? Al şunu da. Şimdi, ooo, güzel hareket. Anam. Canımı götürdü. Tamam tamam. Şunu bir al. Çok uzatmayalım ya dövüşü. Sıkılmayalım değil mi? Çok sıkılmayalım. Evet, Darnage Gümüş Yosu'ya karşı. Tut. Tut. Şunu da tut. Ha, köşeye tuttum. Bak buradan daha kurtuluş yok. Buradan daha kurtuluş yok. Al şunu da. Şu. Anam kurtuldu. Ama şöyle bir süper. Süper köşeye. Şunu. Şunu da bir al. Tamam. Bu kadar basittir. Darnage. Bu kadar basittir ya. Şimdi iç savaş muhabiri. Annem dur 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 dur. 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 Arkadaş. Sen kral mısın? Onun kralı Thanos, Thanos. Bak sen. Güle güle. Evet.
Yapma yapma, dur dur dur. Dur. Ananı süper çekmemesini istemiştim ama yine canımı götürüp engellenemez olur falan filan diye. Anam dur. Dur sakin. Çünkü dayak yiyorum. Sakın bir tane vurma. Yoksa ölürüz. Tabi değil. Al şöyle. Bu zırh açması hiç kapanmıyor mu bunun ya? Kalıcı mı zırh açması? Ben bilmiyorum. Al. Tamam. Of. Ben yapıştırayım. Şimdi dövüşün çektiğim iki tane hesapla sonrası süper iki. Yemin ederim çok uzadı bu dövüş ama ya. Haydi artık seni bir indirelim. Haydi artık süper tepme. Süper tepme. Süper tepme. Oh be arkadaşlar. Süperini çekmedi. Üçlü süperini çekseydi beni öldürürdü. Evet. Mucizevi bir söz konusu. Mucizevi bir olay söz konusu. Ha, bu neymiş? Şeymiş. Bir dakika, bir dakika. Tamam. Şunları bir halledelim. Şimdi benim nerede o 3 yıldızlım? Nerede benim o 3 yıldız? Şey, atlarda olması gerekiyor. Çünkü çok güçlü değil. Ya bir git. Nerede? Arkadaşlar ondan önce kaptanı alalım. Güzel kaptanımız. Tamam mı? Ondan sonra Elitra'yı alalım. Son yeni titan karakter. Gösteriyorum. Hazır mısınız? Ama gözlerinizi kapatacaksınız. Öyle rastgele bakmak yok, tamam. Karşınızda OMEGA SENTİNEL. Arkadaşlar yeni karakterim OMEGA SENTİNEL. Güzel karakterdir ya. Yemin billahi diyorum güzel karakterdir.
Arkadaşlar şimdi görseniz bayılırsınız. Yemin ederim görseniz bayılırsınız. Ama Yusuf Kaptan'la bir maç yapalım. Tut şunu cehennem. Aa, adamlar hep 4 yıldızlı geldi ya. Bir de 893 canlı geldiler. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Ben bunları böyle köşede döverim. Ama seni bir tekrar köşeye alalım. Tekrar bir köşeye kıstıralım seni. Dur bir dakika, süper çekeceğim. Tut. O böyle. Abim canını götürdüm. Annem annem annem. Şimdi ayvayı yedi. Canım çekmiyor neden? Dur dur, nazar etmeyelim. Sonra çeker meker. Bak nazar et. Şimdi ayvayı yedi. Ağaç köklerini çaldı ve... Oy. Canımı %0'a düşürdü ya. Allah'ım böyle bir şey olamaz. Neyse. Arkadaşlar işte. Karakterim Baba Brosu diye buna derim. Tut. Oo. Oy. Benim. Ne oldu, dayak mı yedin? <laughs> Dayak yiyor şu anda adam. Oğlum. Süper çeksene. Evet, süperini boşa harcadın. Evet, şimdi tut. Aynen. Bak bunun üçlüsünü görmelisiniz arkadaşlar. Bunun üçlüsünü göstereceğim size. İnat ettim, inat ettim. İnat ettim mi ben bırakmam. Tut. Hadi güle güle. Ho, hu, hu. Oy. Oo, oo. Oy. Omega Sentinel. Arkadaşlar çok Baba Pro değil mi ya? Çok Baba Pro değil mi ya? Şimdi Elektra'yla dövüş zamanı. Tut saçını. Ama benim Elektra 2 yıldız ya. Tüh. Keşke bunun şöyle 3-4 yıldızı çıksaydı. 2 yıldız. Ama daha çıkmasın istemem yani. Oy. Saç silahlandırıldı. Bak şu bu noktaya geldiğimde biliyordum o kırmızı noktada bir şey olacağını canım.
O kırmızı nokta geldiğinde bir şey olacağını biliyorum. Al sen şunu tut. Tamam mı? Sen ayvayı yiyeceksin. Hadi görüşürüz. Oş. Oş. Adamı çimen gibi biçtim yemin. Oy. Çimen gibi biçtim adamı, çimen gibi. Ama o da benim şimdi ot gibi oldu. Ot ot. Bayağı yedi. Oy. Oy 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 oy. Güzel. Ama öleceksin. Arkadaşlar benim Elektra da çok iyi ya. Vallahi Elektra çok iyi. Şimdi seri kazandık. Mükemmel. Evet şimdi ne olacak? Şimdi kimler gelsin? Ben şu alttan gidip de Traldorus'u doldurayım arkadaşlar. İçeride tredim de var zaten. Şimdi neredeydi benim şeyim? İyileşen yerim. Şu taraftarlar iyileşiyor ya. Tamam buradalar. Şu Traldorus'umu bir doldurayım. Onunla bir maç atayım. Haydi haydi. Haydi. Şimdi kimleri alalım? Şimdi ilk öncelikle Traldorus'u alalım. Sonra Heimdall'ı alalım. 4 yıldız. Orada Venom. Bak bununla hiç oynamadım. Tamam. Ondan sonra da Loki'lerle falan maç atarız artık. Ne yapalım? Oo, bu adam falan varmış. Bunlar zor ya. Vallahi bunlar zor, yenebilir miyim acaba? Evet inşallah yenebilirim. Anıyor ne can gitti be. Oho. Oo. Ama onu yemeyeceksin ya. Ya onu nasıl yedin? Sen şunu bir tut. Annem ne oldu? Sen şunu bir tut. Tamam mı? Ben Doruk'ta tutmayı ve bu Doruk'u da sevdim ben arkadaşlar. Baksana tutmayla nasıl vuruyor. Tank mıdır nedir? Ya olsun. Oo. Herkesin kralı boşa gitti. Oo. Evet canım. O niye? Ya sen şunu ya.
Tut. Güle güle. Şimdi gidelim sırada karakterimize, tamam mı? Heimdall var. Tamam mı? Evet. Oo. Oo. Ohoy. Tarzını çok sevdim. Beğendim Tanta. Ama önce olmaz. Yok ya, oldu ya. Gel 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 gel. Yanında da çay kahve falan ister misin canım? Çikolatalı pastanızın yanına. Evet, tut sen şunu. O kadar kolay mı sandın? Buz adam. Oho. Bir daha can götürdük. Hadi. Hadi. Gel. Oo. Aman. Şimdi yandık işte. Oy. Dayağı yedik. Kardeşim kralı Tansi. Ama şimdi ölme vakti. Hadi. Hadi bastırayım da. Sen Thor'da oynayan Thor'a kapıyı açan elemansın, yenersin bunu. Öyleydi değil mi bu? Oy. Haydi bu nedir? Oh be. Sonunda arkadaşlar ya. Zorladı beni. Bir saattir dövüşüyoruz. Ya. Vallahi sinir edici bir şey. Gel. O da ayrı bir zor. O da ayrı bir rakip. Aa. Al işte. Yenildik arkadaş. Ben birinci maçta yenmiş miydim? Kazanmış mıydım? Ben hatırlamıyorum. Yenmiş miydim? Kazanmış mıydım ya? Dur, bu maçta öldüm. Öldüm belli. Bir düşüneyim. İnşallah kazanmışımdır ya. İnşallah. Yalvarırım kazanmış olayım. Oh be, kazanmışım. Bir maçı verdik ama ya. Bir maçı verdik.
Bir maçımız bitti abi ya. Şimdi kimlerle oynayayım arkadaşlar? Ya, tamam. Bir tane arkadaşımız çok izliyor, o yüzden Miles Mora ama çıktık yanlışlıkla ya turnuvadan. Nerede? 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 Ha, bir arkadaşımız çok yazıyor. O yüzden örümcek adamı alayım. Sonra taradul işlemeci de alayım. Sonra yanına bir de şey istiyor. İşte bir Sincaptız. Tamam. Sincaptız istiyor. Tamam. Aman. Ayvayı yedik. Evet arkadaşlar. Ayvayı yediğimizin resmidir yani. Şimdi. Annem. Karşımızdaki ne kadar tatlı birisi. Ne kadar tatlı bir abla. <laughs> Çok çok tatlı. Ben buna vurmak istemiyorum. Çok güzel. Çok güzel tatlı bir kadın. Ben buna vuramam. Vurmayacağım ben buna. İnşallah ben de bu taraflardan vardır ya. Ay çok güzel. Bunun adı ne? Ama vurmak zorundayım ablacığım. Sana vurmak zorundayım. Kusura bakma. Al sen şunu. Şunu da. Şunu da. Dur bir dakika. Lütfen. Haydi öyle tarafta. Ama dayak yemişim ben. Sağ sola bakmaktan. Tamam tamam. Şimdi. Arkadaşlar çok kolay öldü ya. Çok tatlıydı. Ya ben onu nasıl? Ya arkadaşlar ya hayran oldum ya. Ben bayanın tipine güldüm. Çok çok tatlıydı. İnşallah ben de vardır arkadaşlar. Ya çok tatlıydı ya. O bayana güldüm. Çok yani elimde olsa vurmazdım ama oyun bu. Bir şey olmaz. Bayağı yedi. Yani Ne yaptı? Gardal gardal. Gardal. Aman bu sefer ayva yedik. Bu sefer mesaj attığı da çok tatlı. Yenebilir miyim acaba? Yenersem bir dünya rekoru kırabilir ama yani bir dünya rekoru kırabilir. Bir dünya rekoru verebilir ama bak, bak. Bir tane yapıştırırım, tamam mı? Sonra dayağı yerim. Sonra süperimi çekerim. Affetmem affetmem. Oo, dayağı yedim. Böyle iki tane daha. Şu bir tane arkadaşımız çok yazıyordu. Miles Morales diye. O arkadaşa benden selamlar. Bu arada ona soruyorum şu anda. Bu karakterleri çok mu seviyorsun? Ya da bu karakterler çok güzel diye hoşuna mı gidiyor? Şöyle işte. Ona göre her videoda bunlarla oynayabilirim. Sıkılmam ben. Hemen dünya rekoru veriyor. Ay işte bu be. Retor geldi, retor. <laughs> Arkadaşlar ya. Ya o tadın var ya. Var ya, çok tatlı ya. Bir tek kılıcı hariç. Kılıç. Kılıcı olmasaydı çok daha tatlı olacaktı. Bana ne, bana ne, ben de oynayacağım onunla. Ben de oynayacağım. Bana ne? Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne? Bende var mıydı? Adı piş. Aha! Şansa bak. Bende de varmış. Ulan şansa bak ya. Ya şansa bak ya. Bende yok diye hatırlıyordum. Vallahi bende olduğunu bilmiyordum ben bu kadının. Bu kadın güzel karaktere benziyor. Bunu ben yükseltebilirsem yükseltirim. Baksana ne kadar vuruyor. Oh. Al.
Süperinde de süper boşaltıyor anladığım kadarıyla. Benim elimde tuttuğum çağrı ayağa bassana. Şöyle vuruyorsun. Hop, gördünüz mü? Altı. Ha. Şu şeyi alırım seni, tamam mı? Sen şimdi de dart mı alacaksın? Benimle mi alay edeceksin? Hadi. Evet. Şöyle iki tane daha yapıştırırsak bu maçtan sonra da videoyu bitirelim. Hemen hemen hemen. Oho. Bu sayede süperinin dolmasına asla izin vermeyeceğim. Güzel. Bu karakteri sevdim ben. Hoşuma da gitti. Şimdi bu arada arkadaşlar 25 Eylül'de anladığım kadarıyla şey verecek. Antivenom. Evet, antivenom verecek 25 Eylül'de. Bedava. Şu giriş kristalleri var ya. Ha, onlardan antivenom verecek ödül takviminde. Aman bayağı iyi. Sen de dur. Dursana. Hep dar alıyor, hep dar alıyor. Oh. Kaç. Güzel. Oho. Ama adam beni kıymalı tosta çevirdi be. Allah beni kıymalı tosta çevirdim. Şimdi ben de onu peynirli tosta çevirdim. Hani dayağı yiyoruz ama ya. Abartınız ya. Dur. Aman. Çok kötü. Rezalet oynadım. Rezalet. Çok berbat. Berbat ötesi. Adamla çok dalga geçince böyle oluyor. Hadi. Ajan Venom'u yenebiliriz. Şöyle çat. Çat diye. Oş. O. O. Gel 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 gel. Oo. Birden götürdü. Ama dayağı yedik de. Allah'ım yarabbim ya.
Çık o zaman. Oo, mızrağımı sakladım. Odin Thor'un babası arkadaşlar. Odin Thor'un babası. Vallahi Odin Thor'un babası. Neyse arkadaşlar. O cennette videomuz bu kadar olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay.